Antalya Kumluca'da Mehmet Çulfa'nın biber serasındayız. Mehmet Bey bu sene AVAGRO Tarım ürünlerini kullanarak başladı. Şu anda da devam etmektedir. Ee, biraz da kendisinden söz alalım.
Selamünaleyküm. Bu sene AVAGRO tarımı ürünlerini kullandık. Asaspirin, ondan sonra Big Tonic, Hasat, ondan sonra görüyorsunuz. Bu sezonda halde sivri yok kanak sivrileri görüyorsunuz. İşte böyle gösterelim. Buyurun. Bütün ağaçlar böyle yani. Şu an halde bir kilo sivri yok kanak ağacı görüyorsunuz. Hep bunlar asas AVAGRO tarımı sayesinde. Asaspirin, Big Tonic, Hasat, Salikasar. İşte görüyorsunuz.
Mehmet Bey, e, sezon genelinde nasıldı tonajınız?
Sezon gelende başından şimdiye kadar hep aynı böyle gitti. on beş günde topluyorum. Dönümde bir tona yakın biber çıkıyor. Görüyorsunuz kendiniz üstündeki verimi. İşte bakın buyurun.
Şu anda ne kadar çıkar?
Şu anda iki dönüm burası sivri biber. En kötü ihtimal iki tona yakın sivri biber çıkar. İşte ağaçtan da belli oluyor bak.
Maşallah.
Buradan mı getir? Şöyle bakın. <clears throat> Bak bak. Görüyorsunuz. Hep ağaçların hepsi böyle yani. Verimi. Hep işte AVAGRO tarımı sayesinde. Buyurun. İşte bakın gelip bakabilirsiniz de. Yerimiz, yurdumuz, her yerimiz belli.
O zaman maşallah diyelim.
Benim bütün bütün şey maşallah demeyi unutmayın. Bütün yerlerim böyledir yani hepsi. Tabi AVAGRO tarımı sayesinde, Gürhan'ın sayesinde. Bu sene Allah'ın izniyle
Ne demek, ne demek.
ve Zepse'nin bu kadar güzel para etmesi sayesinde iyi para kazanıyoruz. Ve işte görüyorsunuz ağaçlar da hepsi dolu hiç. Yani birinde var birinde yok değil. Sezon başından beri böyle yani. Her tarafa bakabilirsiniz. Bu tarafa da bakalım. Hep aynı işte. Orta orta. Hepsi aynı bak ağaçlar işte.